Sayın Reşat Karagöz.
Teşekkürler Sayın Başkan. Geçtiğimiz hafta Gümüşhacıköy ilçemizin İmirler, Sallar, Beden, Konuktepe, Kırca, Kuzalan, Balıklı köylerinde meydana gelen dolu yağışı nedeniyle başta ekili araziler olmak üzere meyve bahçeleri, seralar, güneş enerji sistemleri, yaşam alanları ve araçlarda çok miktarda maddi hasarlar meydana geldi. Yaşadığımız bu felakette can kaybı olmaması tek tesellimiz olurken her yıl girdi maliyetlerinin artmasına rağmen üretim yapmaya çalışan üreticilerimi zor duruma sokmuştur. Özellikle sigorta maliyetleri, kiralama yöntemiyle ekilen arazilerin sigorta yapılamaması, üreticimizin banka ve kooperatiflere olan kredi borçları köylümüzü kara kara düşündürmektedir. Yaşadığımız bu dolu yağışının oluşturduğu tahribat sonrası maddi zararlardan dolayı çiftçimizin tekrar hayata tutunup üretime başlayabilmesi için hasarın tespit edilerek bir an evvel zararın telafi edilmesi, banka ve kooperatiflere olan borçları yeniden düzenlenmesi gerekmektedir. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.